Şunu söyleyeyim abi. Dizilerde şöyle bir şey var. Eskiden şu Bizimkiler olsun. Bak heh, demin diyordum. Çocuklar Duymasın mesela. Çocuklar Duymasın ilk sezonu çok tatlıydı abi. O ilk iki sezonlar T G R T'deydi. Ondan sonra A T V falan alındı. Tam bir sitcom. E, ev içindeki olaylar. Ha, bu arada net bir şekilde söyleyeyim. Havuç var ya, Furkan Kızılay mıydı neydi adı? O mesela net bir şekilde çocukken daha iyi oyuncuydu. Çocukken daha iyi oyuncuydu. Büyüyünce oyunculuk vasfı falan her şey gitmiş, yeteneği. Abi Çocuklar Duymasın'ın ilk zamanları çok güzeldi. Evde böyle takılıyorlar. Tatlı tatlı sohbet ediyorlar. Ben sizin Discord'da konuş, konuştum seninle, mod değilim diyor. Sanki mod mu üye- üyesin o zaman? Bir yerde gördüm ben seni ama ben mi yanlış hatırlıyorum ya bilmiyorum. Zombicik'te gördüm diye hatırlıyorum öyle bir şey de. Neyse. Abi sonra şöyle bir şey oldu. Ee, devir değişti. Farklı şeyler aldı. Mesela Kurtlar Vadisi büyük bir dizilerdeki değişimin ilk sembollerinden biridir yani. Artık devir değişiyor böyle. Diziler daha ciddileşti. Bir şeyler oldu falan. Sonra birden e, iyice boklaşmaya başladı. Bilmem ne işte şeyi kitaptan esinlenilmiş bilmem ne, ondan olmuş bilmem ne falan. E şu an geldiğimiz noktada diziler neden beni çok bayıyor onu söyleyeyim. Şöyle bir şey var abi. Şu an açın herhangi bir diziyi. Dizi açmanıza bile gerek yok. Reklamları izleyin, dizi reklamı. A T V'de bu akşam. İşte bilmem ne şey. Zengin adam köşkte yaşıyor. Karısı var. Eski kız arkadaşı var. O ona bir şey oluyor. O onun arkasından iş çeviriyor. Entrika var. Bilmem ne falan. Ve dizinin e, iki saatlik dizinin bir saati böyle. Sen beni aldattın. Bilmem ne işte seni öldüreceğim. Zerefçisin. Biz nereden nereye geldik ya? Bu ne oğlum? Hep şey, hep bağırış çağırış, hep tehdit, hep bilmem ne. Ama bir tane adam da çıkıp YouTube'da bir şey yaptığı zaman e, bu adam bilmem ne parodi yapmış, uyuşturucu falan bilmem ne. Ya ağzına sıçtım dizilerinde neler yapıyorsunuz siz? Tonlarca dizi. E niye? Yani şeyle mi şöyle bir şey mi var? Şimdi A T V dizisi her bok yapar. Neden? Çünkü bilmem kimlere yakın. E böyle mi? Bu iş böyle mi yürüyor? Çok saçma. Ben hiçbir şekilde sevmiyorum. Yeni nesil diziler. Son yılların son şu yani şu altı yedi yıllık diziler inanılmaz kötü ya. Abi rezalet bir şey oğlum. Ve şöyle bir şey var. En büyük sıkıntı ne biliyor musunuz? Bu dizileri genel izleyen kitlelerin ne kim olduklarını biliyorsunuz. Hani küçümsemek için söylemiyorum bunu. Evinde oturuyorlar. İşleri yok. Emekli ya da bir şey böyle. Oturup sürekli bu dizileri izliyorlar. Cidden bak. Başka yaptıkları hiçbir şey yok. Sabah Müge Anlı bilmem ne izlerler ki onu da küçümsemiyorum. Müge Anlı yaptığı iş genel olarak faydalı bir iştir bu arada. Ama abi şöyle bir şey.
Sürekli sabah açıyorsun Müge Anlı başka bilmem ne o tarz programlar hep bağırış çağırış hep böyle şey inanılmaz cahil bir kesim var Türkiye'de ve bunların hepsi toplanıyor abi bir yere. Bilmem ne olmuş, kadın kocasını aldatmış, Facebook'tan birini bulmuş, ona kaçmış. Oradan bir şeyler olmuş. İşte ondan çocuk yapmış, ötekinden o onu kabul etmiyor. Oraya çıkıyor bulmaya. Sonra zaten program sahipleri, sunucuları, program yapımcıların hepsi bunlar rating olduğu için iyice uzatıyorlar. İyice yani. Kapanmış bir konu bile var. Kapanmış bir konu var abi. Hala iyice böyle rating için tamam yarın da devam edeceğiz falan. E bırak abi. E boku çıktı yani. Sürekli şey. Cahil kesimi görüyorsun böyle cidden kötü yani. Bak hiçbir zaman arkadaşlar cahillik, cehalet, e, üniversite okumakla bilmem neyle falan alakası yok abi. Bir sürü insan var ya. Oğlum bu ülkede ben Atatürkçüyüm deyip, ben işte Atatürk benim yolum, Atatürkçüyüm ben deyip dünyanın en ulu ırkı Türklerdir, geri kalanların ağzına sıçayım diyen tipler var ya. Atatürkçü olan bir insan bunu yapmaz abi. Böyle bir şey değil. Atatürk'ün çizdiği bir yol var. Onu eğer kendine bir yaşam felsefesi olarak ya da bir yol olarak belirlediysen farklı bir yere gidersin. Ama bizde her şey karışıyor. Bizde bütün kavramlar karışıyor. Bak şu an nereden nereye geldik? İnanılmaz sıkıntılı bir şey abi. Abi cehalet bak cidden sıkıntılı bir şey. Cahil bir insanla konuşamazsın abi. Bir insan diyorsa ki bak bunun içinde su var değil mi? Bir insan diyor ki bu hayır o su değil o kola diyorsa uğraşma. Bir boktan anlamaz çünkü. Hiç yapmayın, uğraşmayın. Nereden nereye bağlayacağım şimdi? Dizilerde ne oluyor abi? Sürekli bağırış çağırış, sürekli bir şeyler, sürekli şiddet. Sürekli ya. Ve gerçekten sanki izlediğin zaman Türkiye'de herkes şey. İşte herkes köşklerde yaşıyor bilmem nelerde. Tek dertleri şey işte. Adam gidiyor işine, iş adamı. Evde de böyle işte karısı bilmem ne. Orada işte yaşayan işte hizmetçiyle böyle o laf taşıyor bilmem ne bir şeyler falan. Ve bunu izleyen, bunlardan büyük keyif alan bir kız, bir kesim var abi ülkede. Oturuyor evinde, hiçbir boku yok abi. Hayatları sadece oturup televizyondaki bok gibi şeyler izlemek. Oturuyor abi. Açıyor. Ne izleyeyim? Hadi Survivor bilmem ne. Yeni nesil gençler bak net söyleyeyim. Sizin çoğunuz da buna giriyorsunuz. İstediğinizi izliyorsunuz abi. Şöyle bir şey yok. Size diretileni değil. Ama eski kafa insanlar oturup direkt şey yapıyor abi. Oturuyor abi. Evinde böyle. Sadece şey akşam dizi, sabah da öteki programları izleyeyim. E bir insan hayatı böyle olunca ondan sonra o kendi hayatına da yansıyor. Dizilerde sürekli bağırış çağırış, sürekli öfke. Çık abi. Çık şunu at. Kurtul.
Gerçekten kurtuldu. E ben gördüm abi, ben Amerika'da yaşamış adamım. Amerika'da yaşadım, burada yaşadım. Amerika'daki insanlar seni hiç tanımayan bir insan yolda geçerken sana selam veriyor. O kadar çok kez gördüm ki ben tanıklık ettim buna. Selam veriyor. Bir mutluluk bir şey var. Ama bizde öyle bir şey yok. Bizde adam sıkıntı, işte geçim sıkıntısı ya da dizileri izliyor. Sürekli böyle öfke, bir şeyler. Adam diyor ki lan ben sinirliyim, benim hayatım zaten bok gibi. O zaman dur dışarı çıkayım, bir şeylere sataşayım. Trafikte giderken ona bulaşır, buna bulaşır. Evinde karısıyla kavga eder, gider ötekine bulaşır. Ya ben demiyorum ki insanlar sürekli böyle polyannacılık oynayalım. Hadi çok güzel şeyler yaşıyoruz gibi şeyler yansıtmayın. Ama sürekli öfke, sürekli kin, sürekli nefret, entrika, sürekli böyle diziler abi. Cidden böyle yani. Ben uzun zamandır Türk dizisi izlemiyorum. İzlesem beni etkilemez. Çünkü burada bitiyor her şey. Bir insan kendini kafa olarak ne kadar geliştirmişse bunun eğitimle alakası yok abi. Eğitim başka bir şey. O diplomasını alırsın bilmem ne, kendine bir kariyer çizersin, başka bir şey. Bir insan isterse süper okusun, tamam mı? Bak böyle işte diploma bilmem ne falan. Eksiği olabilir abi. Bir sıkıntı değil. Bunu unutmayın bu arada. Her şey dersler, notlar falan değildir bu arada. Çok sıkıntılı ya. Burada sokakta biri seninle rastgele konuşmaya başlayınca heyecan dorukta. Abi çok değişik. Oğlum bak ülkedeki kızlar bile, yemin ederim bak şu an birazcık değişti o. Ben eskiden bahsediyorum. on sene önce falan mesela. Bir kızla gidip böyle normal hani yolda geçiyorum mesela, hiçbir şey yok mesela, değil mi? Hani Amerika'da gördüm abi, koridorda yürüyorsun mesela. Sadece sen buraya, o karşındaki buraya geliyor. Cinsiyet önemli değil abi. İnsan o. Geliyor sana selam veriyor abi. Merhaba diyor, iyi günler diyor mesela. Türkiye'de yaptığın zaman hadi yap kadına. Aa ne münasebet. Eh. Değişik abi. Cidden değişik yani. Çok garip bir ülkede yaşıyoruz. Bak genel olarak söyleyeyim size gerçekten. Ülkemi ben çok seviyorum. Çünkü gerçekten çok güzel. Konum olarak güzel. Ortam olarak gerçekten güzel bir ülkedeyiz. Ama bizim insanlarımız çok değişik abi. Cidden çok değişik yani. İnsanlarımız çok farklı. Mesela bayağı takılmış bu konuya. Yok bu benim zaten hep hani içinde. Ben o yüzden şey yapmıyorum. Sadece burada şu an konusu açıldığı için size aktarayım istedim yani. Takılmam ben. İşte vay efendim niye böyle? Umurumda değil çünkü. Çünkü ben bir şeyleri düzeltemem biliyorum. O yüzden de bana ne diyorum. Bazı konularda ben her koyun kendi bacağından ısınır. Bana ne, ben bir şey değiştirmeyeceğim. Çünkü bu şey değil hani. Bunu ben değiştirsem hadi dünya değişecek diye bir şey yok yani.
O yüzden herkesin kendi şeyi ama şunu bilin abi. Her zaman kendinizi geliştirin abi. Araştırın, okuyun, dinleyin, izleyin. Kendinizi geliştirin abi. Bu size en büyük size artısı bu olur yani. Hayattaki size en büyük kazancınız abi kendinizi geliştirmek. Sağlık falan başka şeyler bunlar. Sağlıkta önemli bir şeyin ben olduğunu düşünmüyorum. Bir şekilde bunu en iyi ben bilirim. En iyi ben bilirim. Ee, yani şöyle söyleyeyim size. Kendinizi geliştirin abi. Kafa yapınızı geliştirin. Düşünce yapınızı tek bir noktaya kilitlenip kalmayın. Kendinizi geliştirin abi. Çok önemli şeyler bunlar. İnsanın en büyük kendine yatırımıdır abi. Kültürlenmek. Genel kültür. Öğren abi. Ben de vardı oğlum, ben çocukken açıp sürekli ansiklopedi okuyan adamım yani. Açıp ansiklopedi okuyordum ben. O zaman internet, Wikipedia falan yok. Okurdum, merak ederdim. Öyle yani. Ah be abi, on üç yaşındayım ama sırf onların kafasında değilim deme. Sıkıcı bir insan olarak görülüyorum. Çekiyorum. Oğlum bak bir kere şşş, Bedo hoş geldin. Hiçbir zaman böyle kendinizi şey yapmayın. Bak mesela en basitinden söyleyeyim. Benim mesela lise zamanımda herhalde sigara içmeyen atıyorum iki üç kişi falandık yani. Şimdi herkes içiyor diye şey var mesela. Herkes içiyordur ben de içeyim, özeneyim falan. Hayır abi, ben sigaranın benim sağlığım için, insan sağlığı için zararlı bir şey olduğunu bildiğim için içmiyordum. Bu kadar basit. Benim için budur çünkü. Özentilik, bilmem nelik falan. Birazcık insan kendisini geliştirecek abi. Kendisini geliştirecek, e, kendi bir çizgileri olacak mesela. Şunu yapmayayım. Bu bana zarar verecek. Bir, bir şey size zarar verecekse yapmayın hiç. Yapmayın abi. Bunu biliyorsanız yapmayın. Bunu bilmiyorsunuzdur. Hayatta yaptığınız şeyler sizi o noktaya götürmüştür. Tamam. O size ders olur. O başka bir şey. Ama bir hatayı iki kere, üç kere falan yaparsanız o artık gerizekalılığa giriyor yani. Arıza izliyorum. Sence bu beni kötü yapar mı? Ne iz- ne izlediğini bilmiyorum şu an yazdığın şeyi Furkan. Ama hiçbir şekilde ben öyle bir şey söyleyemem. Şunu izliyorsun kötüsün falan. Recep İvedik izleyen gerizekalıdır falan gibi bir şey falan diyemem abi. O adamın kendi zevki yani. Karışamam. Ama adam onu izleyip dışarıda Hanzo gibi gezerse evet. Yani. Çukur izlerim tek abi, izleyebilirsin, sıkıntı yok.
Enzopaschi bu konuda haklı. Ben sürekli kitap, fitness, müzik vesaire bunlarla kendimi geliştiriyorum. Bölümüm Türkçe olmasına rağmen İngilizce dersi alıyorum. Üstelik daha Almanca da alacağım. Müthiş abi Alice. Kesinlikle abi kendinizi geliştirin. Oğlum hayatta, hayata bir kere geliyorsunuz. Hayata bir bir kere geliyorsunuz. Bu hayatı bok gibi mi geçirmek istersiniz? Hı? Bilinçsiz şekilde. Sadece günü gününe. Bugünüm geçsin. Anı yaşa. Anı yaşa bu mu? Abi. Kendinizi geliştirin. Farklı zevkleriniz olsun hayatta. Sadece bir şeyiniz olmasın yani. Sadece o olursa ben mutlu olurum değil abi. Kendinizi bir sürü şekilde mutlu etmeyi bilin. Cidden. Twitter'da döktürüyorsun abi. <laughs> Herhangi bir oyun oynuyor musun? F P S oyunu falan. Bu aralar oynamıyorum. Abi hangi ülkede yaşıyorsun? Türkiye. Sercan bir kere daha gelecekmiş. Kendisi reenkarnasyona inanıyor. Gelecek kaygısı yaşatan bir ülkeyiz yalnız. Onur. Aynen öyle konuştuk abi. İyi geceler, ben kaçar, sorularıma cevap verdiğin için muhabbetten dolayı teşekkür ederim. İyi yayınlar. Teşekkürler kardeşim. İbrahim Yaşar. Çok teşekkür ederim bu arada. Bize katıldığın için. Atak Çay. Abi dün Yağız abinin paylaştığı reaksiyonu gördün mü? Onu izleyemedim ya. Amerika'da yaşadım dedin. Neden Türkiye'ye döndün? Çok oldu be. on sene oldu. Konuşuruz bir ara. Reenkarnasyon bence çok mantıklı abi. O da bilir. Ben mantıklı görmüyorum. Kardeşim dövüş sporları yapın, kitap okuyun. Tek dövüş sporları değil, normal sporlar. Her türlü aktiviteniz olmalı bence. Sevgili yapmayın çok. Yo, sevginiz de olsun. Deneyimleyin. Yani. Hayatta her şeyi, bazı şeyleri yaşayarak öğreniyorsun. Abi İngiliz yazar Twitter'a tuvalet kağıdı oku. Twitter, Twitter inanılmaz rezalet bir ortam. Twitter'ı çok mantıklı, düzgün şekilde kullanan kişi sayısı çok az. Ben mesela genelde gündemi takip etmek için. Çünkü Twitter şu an internet ortamında en rahat bilgiye ulaşabileceğiniz ortam. Ama şöyle bir şey var. Çoğu yanlış da olabiliyor. Çoğu yanlış da olabiliyor yani. O yüzden işte insan kendini ne kadar geliştirirse bazı şeylere inanıp inanmaması artık kendi şey. Yani. Twitter çok leş bir ortam. Herkes şey, farkındalık yaratalım, işte biz dışlanmışlarız, işte bizim bizi de görün falan diye böyle her yere işte garip garip emojiler falan koyuyorlar şeylerine, isimlerine falan. Sıkıntı abi. Twitter zaten taraflı bir platform bir de abi. Twitter birazcık ne gibi geliyor bana biliyor musun? Bazı insanlar hiçbir bok yapmayacaklar. Hiçbir şey değiştiremeyecekler. Sadece oturdukları yerden eline telefonu alıp tweet atarak içini ferahlatıyorlar. Sadece bu. Hiçbir şey olmayacak. Öyle abi.
Ben en başından beri beğenmiyorum. Twitter'ı sadece aktif güncel şekilde spordur, işte filmdir, o tarz haberleri falan e, öğrenmek için ben takip ediyorum Twitter'ı. Bu kadar. İnsanlar öyle değil abi. İnsanlar acayip Twitter'cı yani. İzlerim bu arada Yağız'ın reaksiyonunu. Müsait olunca. O kadar yüklü miktarda öğüt aldım nutkum tutuyor. Ben öğüt değil benim verdiğim bu arada Cihan. Ben sadece kendi düşüncemi söylüyorum. Sakın bundan ders çıkarın, bak bunu bilin. Böyle olun. Asla. Çünkü ben her zaman insanın kendi yaptığı şeylerle, kendi hatalarından ders çıkararak daha iyi olgunlaştığını, daha iyi piştiğini düşünürüm. Ne yazacağım, ne yorum yapacağım bilemiyorum. Oğlum ben böyleyim. Beni sadece şey olarak görmeyin yani. Bak şu an burada kaç kişiyiz? elli kişiyiz. Beni sadece böyle tamam bu adam güreş anlatıyor falan değil yani. Yani hayatımın yüzde biridir belki bu. Kızım Burak kesin dönüyor bak. Bir sonraki P P V'de. Dönsün abi isterim. Abi ufkumu açtın. <laughs> Eyvallah. Çok erken sevgili yapayım. Havalı olayım gerçekten. Fena tilt oluyorum havalı olma çabalarına. Abi bunlar lise zamanı şeyler ya. Bilmiyorum kaç yaşındasın da şu an. Yani bazı şeyleri çok hiç... Ya bunu da sevmem böyle. Sanki şey gibi. İşte ben hayatı sizden önce geldiğim için hayatı sizden daha ileride yaşıyorum şu an. İşte siz de böyle olacaksınız falan değil abi. Herkes kendi yine şeklinde ilerleyecek yani de. Şeyler bana şey geliyor. Hayat geliyor. Abime laf yok diye. <laughs> Mesela bana hayat dersi verdi. Bunu herkes duyurmalı. Yok abi. Abi bir şey yapalım. Neden seviyorsun bu kadar işte bu yüzden. on üç mü on dört mü ne? Yok abi şey yani. Ya bazı şeyler yaş alakası yok tabii. Sevgili falan muhabbetlerini çok büyütmeyin gözünüzde yani. Zamanında öyleydi. Aa işte sevgili yapalım. Çünkü sevgili yapınca böyle hayatta büyük bir level atlamış gibi hissediyor insanlar kendilerini de.